Merhaba sevgili öğrenciler. Piri Reis Üniversitesi Denizcilik Meslek Yüksekokulu Ulaştırma Hizmetleri bölümünde deniz brokerliği, marina ve yat işletmeciliği ve deniz ve liman işletmeciliği olmak üzere 3 program bulunmaktadır. 2016 yılında açılan Deniz Brokerliği programı Türkiye'de bir ilk olup mezunlarına çok önemli iş fırsatları sağlayacak bir eğitim sunmaktadır. Mezunlarımız uluslararası alanda faaliyet gösteren gemi brokerliği, gemi acenteliği, gemi sigortacılığı, dış ticaret, freight forwarder ve armatörlük şirketlerinde, liman ve terminallerde çalışma imkanı elde ederler. Marina ve yat işletmeciliği programında ise ülkemizde gelişmekte olan yatçılık ve marinacılık sektöründe görev alacak, tersanelerimizde üretilen ve sayıları gittikçe artan mega yatlarda kaptanlık yapabilecek nitelikte zabitan sınıfı denizciler yetişmektedir. Mezunlarımız yat kaptanı olarak özel ve ticari yatlarda kaptanlık yapabilecekler, denizcilik şirketlerinde liman ve marinalarda çalışabileceklerdir. Deniz ve liman işletmeciliği programında ise temel olarak öğrencileri denizcilik şirketleri, limanlar ve terminaller, gemi brokerliği, gemi acenteliği hizmetleri ve deniz sigorta şirketlerinin görevlerini hazırlamayı amaçlamaktadır. Mezunlarımız ayrıca sınırlı vardiya zabiti yeterlik belgesine sahip olabileceklerdir.